Kardeşler selamünaleyküm. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün günlerden cumartesi, tatil günümüz. Ama tabii ki bütün haftanın stresi, yorgunluğu var üzerimizde. Onu bir şekilde atmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz de terapi alıyoruz tabii ki. Kendi kendimize terapi yapıyoruz. Tırcının da terapisi değerli kardeşlerim, biliyorsunuz tırını yıkamak, tırını temizlemek. Bu cumartesi günü olur, pazar günü olur, fark etmez. Gidersin tırını tertemiz temizlersin, yıkarsın. Üstüne bir de yağlarsın. Oh değme keyfime. Ondan sonra oturursun bir de çayını demlersin. Karşısına geçer bir de bir çay içersin. Bu bütün yorgunluğunu, haftanın bütün yorgunluğunu, bütün stresini senin üzerinden alan güzel bir duygudur. Tabii bunu bilenler bilir, bilmeyenler şu anda başka yorumlar yapacaklardır ama bu mesleğe gönül veren insanlar bunu bu şekilde yaparlar değerli kardeşlerim. Yoksa bizim çalıştığımız şirkette yıkama yeri var. Gidiyorsun yıkama yerine, sokuyorsun makineye, makine yıkıyor. Ama o bize hiçbir keyif vermez. Biz illa kardeşim o tırı kendimiz yıkayacağız yani. Yani kendini yıkamadığın zaman ondan bir keyif, bir mutluluk alamazsın. Neyse değerli kardeşler. İnşallah bir gün bu mesleği seven, bu mesleğe gönül vermiş kardeşlerle beraber böyle bir keyif yaparız. Keyifli bir günümüz olur. Hepinizi Cenab-ı Allah'a emanet ettim. Hayırlı hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.